Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 tane farklı fondan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Biliyorsunuz Yatırımın Gücü kanalı yeni bir kanal. Sizin beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde arkadaşlar farklı kişilere ulaşabiliyoruz. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lütfen videoları sonuna kadar izlemeye çalışın. Buradaki fonların neden sizlere ileride iyi bir getiri sunabileceğini anlatmaya çalışacağım. Artılarıyla eksileriyle konuşacağız. Yani fonun etkilenebileceği durumları da ifade etmeye çalışacağım. Video fazla uzamadan isterseniz ilk fonumuzdan başlayalım. İlk fonumuz Ak Portföy'ün Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonu. AFF kısaltmasıyla kendiniz de TEFAS üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu fonun toplam değerine önümüzdeki yılda dahil olmak üzere hızlı bir şekilde para girişleri olabileceğini düşünüyorum. Peki neden düşünüyorum? İsterseniz gelin hep beraber ilk önce onu konuşalım. Arkadaşlar özellikle 2019'daki bu Covid ile beraber biliyorsunuz dünyada çok fazla para basımından dolayı enflasyon olmuştu. Avrupa bölgesi de o para basımından dolayı enflasyonu çok sert bir şekilde yaşayan bölgelerden bir tanesiydi. Ne yaptılar? Hızlı bir şekilde faiz yükseltmesine girdiler ve bu faiz yükseltmesi ne yaptı? Şirketleri biraz nakit ihtiyaçlarını karşılayamamasından dolayı geriye vurdu. Yani rasyolarına yansıdı açıkçası. Getirileri de olabildiğince düşmeye başlamıştı. Avrupa bölgesi faizleri arttırarak bakın grafikte de gördüğünüz üzere enflasyonla yani gözle görülür bir şekilde ne yaptı? Savaşmayı başardı diyebiliriz. Önümüzdeki yıllarda özellikle 2024'ün ben ikinci çeyreğinde gerek Avrupa bölgesinde gerek Amerika tarafında beklenenden daha erken bir şekilde faiz indirimleri olabileceğini düşünüyorum. Bu da ne demek? Faiz indirimleriyle beraber şirketler nakit ihtiyaçlarına daha kolay bir şekilde düşük faizlerle ulaşabilecek demek. Bunlar da şirketler için tabii ki artı olarak yansıyacak. Yatırımcılar da doğal olarak yani o şirketlere yatırım yapan yatırımcılar da bunları artı bir şekilde kendisinde görebilecekler. Aynı zamanda bu bölgeye yatırım yapan fonların da ben önümüzdeki yıllardan itibaren güzel getiriler sunabileceğini bu faiz durumundan dolayı düşünüyorum. İsterseniz gelin birazcık fonumuzu konuşalım. Yani detaylı bir şekilde incelemeye başlarım. Fonun toplam değeri ve yatırım sayısına baktığımız zaman Avrupa bölgesine bizim ülkemize özellikle çok fazla yatırım var ancak çok fazla bir dikkate değer bir yatırım yok. Zaten bunu fonun toplam değerinden anlayabiliyoruz. 573 milyon gibi çok küçük bir orana sahip. Özellikle Amerika tarafında biraz daha biz ön plandayız. Yani Amerika'daki hisselere, şirketlere daha çok önem veriyoruz. Söz konusu Avrupa olduğu zaman biraz daha bizim çok fazla dikkatimizi çekmiyor. Bu da doğal olarak fonlara da yansıyor. Ancak Dediğim gibi bakın faiz durumundan itibaren bu fonlardaki para çıkışları doğal olarak olmuş olabilir. Önümüzdeki yılda da bunun ben daha da artacağını düşünüyorum. Yatırımcı sayısı ve fon toplam değeri o yüzden biraz daha az kalmış durumda. Fonun fiyatına gelip baktığımız zaman 0.25 TL gibi çok uygun bir fiyat olduğunu görüyoruz. Bir yıllık getirisini biraz konuşalım isterseniz. Bir yıllık getirisinde mevduat faizinin üzerinde olduğunu ancak ülkemizde açıklanan enflasyon oranının çok çok altında bir getiri sunduğunu görüyoruz. Bu da yatırımcılar için, yani bizler için aslında negatif konulardan bir tanesi. Ancak fonun getirilerinin önümüzdeki yıllarda ben daha fazla artacağını demin de ifade ettiğim gibi faizlerden sonra gerçekten iyi getiriler sunabileceğini düşünüyorum. Hani burada getirilerine genel olarak baktığınız zaman gerçekten diğer hisse senedi fonlarına göre çok çok daha düşük kalmış durumda. Fon varlık dağılımı ve fon profiline geldiğimiz zaman neyi görüyoruz? %98'lik bir oranda fon hisse senetlerine yatırım yapmış durumda. %0.24 gibi çok çok küçük miktarında Takasbank para piyasasında, yani para piyasası fonlarında olduğunu görebilirsiniz. Fon profiline gelip biraz daha detaylı bir şekilde incelediğim zaman alış ve satış valörlerinin 1'e 3 gün olduğunu görüyoruz. Bu da içerisinde zaten yabancı hisse senetleri olduğu için. Şimdi yatırımcı bilgi formuna gelip biraz baktığım zaman fonun risk değeri hisse senedi yoğun fonu olduğu için 7 arkadaşlar. Fonun toplam giderlerinde %3.65 olduğunu, aslında fonun yönetim ücretinin %2.90 olduğunu görüyorsunuz. Ben her zaman söylüyorum, gerçekten fonlar yatırım aracı olarak en azından bir fikri olmayanlar için çok güzel olabilir. Getiri anlamında da %2'lik bir oranın zaten kesilmesi bence çok çok mühim değil. Ben şimdi normalde fonun performans raporunu sizlere farklı bir yerde gösterecektim. Ancak burada performans bilgisine gelip baktığım zaman 2017'ye kadar, en azından 2019'a kadar bulabildim. Ancak yatırımcı bilgi formunda bunu 2021'e kadar ne yapmışlar, açıklamışlar. Karşılaştırma ölçütüyle portföy getirisini karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar genelde karşılaştırma ölçütünün biraz daha gerisinde kaldığını düşünüyoruz. Yani kendiniz de burada gelip inceleyebilirsiniz. Ancak performans bilgisinin diğer tablosuna gelip baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Enflasyon oranından en azından açıklanan üfeye göre çok çok daha iyi bir getiri sunmuş. Bilgi rasyosuyla portföyün zaman içindeki standart sapmasını isterseniz biraz bakalım. Portföyün zaman içindeki standart sapması 2013'ten beri, yani 2017'ye kadar genelde bakın hep aynı sabit aralıklarla gidip gelmiş. Bu da bizim için gayet iyi. Standart sapmanın bu aralıklarda ya da belli bir aralıkta olması bizler için iyi, sıkıntı yok. Yani standart sapmanın çok çok yüksek olmasını istemeyiz. Olabildiğince zaten bunlara dikkat ediyoruz. Bilgi rasyosuna gelip baktığım zaman bilgi rasyosunun da diğer senelerden itibaren, yani özellikle 2013'ten 2017'ye doğru arttığını görüyorum. Bu bizim için pozitif. Biz her zaman ne diyoruz? Bilgi rasyosunun arkadaşlar büyük olmasını, pozitif olmasını isteriz. Negatif olması biraz bizler için sorun yaratabilir. Fonun kendi profiline gelip baktığım zaman burada benim size göstermek istediğim ilk önce vergi oranı. Yani vergi oranlarına gelip baktığım zaman Vergi oranının %10 olduğunu görüyoruz. Şimdi burada özellikle akla şu soru geliyor. %40'lık oran ne olacak? Ben %40'lık oranın arkadaşlar genel hisse senetleri için konuşacak olursak içerisindeki yabancı pay oranına göre alınabileceğini düşünüyorum. Burada %98'lik bir oran olduğu için %40'lık bir oran olma ihtimali yüksek. Hani burada sayfa şunu değiştirmemiş, %10'luk kısım demiş ama %40'a çıkma ihtimali de yüksek. Onu da belirtmek istiyorum. Burada biraz daha aşağıya gelip baktığım zaman bakın temettü ödemeleri fona nasıl yansır diye bir kısım olduğunu görüyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Fonun içerisinde temettü ödeyen şirketler varsa, bunu daha önce de zaten sizlere ifade ettiğimi düşünüyorum. Elinizdeki pay adedi kadar arkadaşlar sizlere de bu fon ne yapıyor? Temettü ödüyor. Yani özellikle temettü ödeyen fonlar kısmında da bunu anlatmıştım. Burada da tekrar edelim kendi sayfalarında belirttikleri için. Kendi yatırım yaptıkları temettü ödeyen şirketler varsa sizin elinizdeki pay adedi kısmınıza göre de ne yapıyorlar bunlar? Sizlere temettü ödüyorlar. KAP bilgi adresinde özet bilgiler kısmına gelip tıkladığımız zaman burada bakın benim özellikle dikkat ettiğim yerlerden bir tanesi portföyün dağılım raporu. İsterseniz biraz ona bakalım hangi şirketlere yatırım yapıyorlar diye. Yani aşağı yukarı zaten isminden de anlayacağınız üzere Avrupa bölgesindeki büyük mega cap şirketlere yatırım yapıyorlar. Bakın burada İsviçre'den tutun da Almanya'ya kadar farklı ülkelerdeki büyük şirketlere yatırımlar yapıyorlar. Kendiniz de ne yapabilirsiniz? Gelip bunu inceleyebilirsiniz. İlk fonumuz dediğimiz gibi Ak Portföy'ün Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonuydu. Elimden geldiğince bu fonu sizlere anlatmaya çalıştım. İkinci fonumuza gelip baktığımız zaman AFT kısaltmasıyla Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu. Bu fonu daha önce arkadaşlar sizlere detaylı bir şekilde anlatmıştım ancak tekrar söylemek istiyorum. Burada fon toplam değeri ve yatırımcı sayısına çok muazzam girişler oldu. Bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesi Powell'ın geçen faiz indirimleriyle ilgili biraz daha pozitif konuşmasıydı. Yani biraz daha güvercin bir konuşma gerçekleştirdi. Fon toplam değeri ve yatırım sayısı gerçekten benim anlattığım o zamana göre çok çok fazla artmış durumda. Önümüzdeki yıllardan itibaren de çok daha fazla artış olabilir. Son fonumuza gelip baktığımız zaman Garanti Portföy'ün BIST 30 endeksi hisse senedi TL fonu GAE kısaltmasıyla sizler de kendiniz detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz şu anki Maliye Bakanı yani ekonomi ekibi yurt dışından yabancı yatırımcı arıyor ve ne yazık ki bulamıyorlar. Hani ben Twitter'da ve Instagram'da sürekli olarak şunu söylüyorum. Hani biz tarafında kendi kendimize alıp satıyoruz. Yani bir kere onu söylemekte fayda var. İnsanların söylediği kadar, abarttığı kadar yabancı yatırımcı olduğunu ben düşünmüyorum. Aynı zamanda endeksi de kontrol ettiğiniz zaman bizler şu an 8000 civarında gelip gelip gidiyoruz. Yani o yatay banda tıkandık kaldık. Çünkü fazla bir yatırımcı yok. Yeni gelen yatırımcı yok. Aynı zamanda Bizim ülkemizde de yeni gelen yatırımcılar halka arzlardan para kazanmaya çalışan küçük yatırımcılar. Bu da zaten bizim istediğimiz bir şey değil açıkçası. Tabii ki yeni yatırımcının gelmesini istiyoruz ancak halka arzlardan gelen yatırımcılarla biz endeksi yukarı yönlü süremeyiz. Şimdi yapılan ekonomi politikalarına ve özellikle biliyorsunuz ülkemizdeki hani iç ve dış siyasette bizim borsa çok fazla bir şekilde etkileniyor. Ben o yüzden önümüzdeki dönemlerde artık borsada dikkatli olunması gerektiğini düşünen insanlardan bir tanesiyim. Önceki o 2 sene içerisindeki rally'de gördüğümüz hani her aldığın gidiyor modunun kapalı olabileceğini düşünüyorum. Burada da yabancı yatırımcının da dahil olmak üzere, yani bizlerin ve yabancı yatırımcının da dahil olmak üzere alabileceği fonların özellikle ya da şirketlerin BIST 30 endeksinde bulunan şirketler olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki Mart seçiminde de hani Mart'tan sonra ne olacağını tam olarak kendi ülkemizde tahmin edemiyoruz. Biliyorsunuz biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yarına başka şekilde uyanıyoruz. O yüzden kendimizi, fon portföyümüzü biraz daha dengelemek ve biraz da kazanç elde etmek için ben BIST 30 endeksine yatırım yapan fonların özellikle sepetimizde olması gerektiğini düşünenlerden bir tanesiyim. Yani sebeplerini de az çok anlatmaya çalıştım ki yabancı yatırımcı da gelse de emin olun BIST 30 endeksinde ayağı yere sağlam basan şirketleri tercih edecektir ve en azından ülkenin durumunu görünceye kadar risklerden de korunmak adına bu şirketler ön plana çıkacaktır. Benim nacizane tavsiyem, tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Sizler de özellikle eğer BIST 30 endeksindeki şirketleri tam olarak bilmiyorsanız bu fonu arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kendi sepetinize ekleyebilirsiniz ya da yakın takip listenize alabilirsiniz. Çünkü endeks fonlarını daha önce de anlattım ben sizlere. Bunların getirisi diğer hisse senedi fonlarına göre çok fazla olmuyor. O yüzden bir yıllık getirisine baktığımız zaman mevduat faizinden, yani özellikle şu anki %40'lardan biraz daha iyi getiri sunmuş. Enflasyon oranından da çok çok daha az getiri sunmuş. Bu da bizim için zaten negatif durumlardan bir tanesi. Fon toplam değeri ve yatırımcı sayısına gelip baktığımız zaman diğer hisse senedi yoğun fonlarına göre çok az kalmış olduğunu görüyorsunuz. Dediğimiz gibi BIST 30 ve BIST 100 endeksine yatırım yapan fonlar çok fazla tercih edilmiyor. Ama bazen risklerden korunmak, bazen para kaybetmemek de bir stratejidir. Bunu da unutmamak gerek. Ben Garanti Portföy'ün bu fonunun da yakın takip listesine alınabileceğini düşünüyorum. Fon varlık dağılımına geldiğim zaman %94 oranında hisse senetlerinde olduğunu görüyoruz. Fonun içeriğini anlatmayacağım çünkü fonun içeriğine siz de kendiniz baktığınız zaman ağırlıklı olarak BIST 30 endeksinde bulunan Megacap, Aselsan gibi, efendime söyleyeyim Ford Otosan gibi, Tofaş gibi şirketlere yatırım yaptığını göreceksiniz. Fon profili işlem ve alış ve satış valörü için konuşalım. 1'e 2 gün arkadaşlar. Fonun risk değeri de 6. Bence gerçekten sepetinizi koruyabilecek, sepetinizi dengeleyebilecek sert düşüşlerden diyelim fonlardan bir tanesi. En azından bu fonu yakın takip listenize dediğim gibi alabilirsiniz. Olası riskli durumlarda ben hisse senedi yoğun fonlarında bulunmak istiyorum ya da hisse senetlerinde hala yatırım olsun diyorsanız Bu fonu değerlendirebilirsiniz. BIST 100 fonları da olabilir bu arada. Ancak ben BIST 30 endeksinin önümüzdeki günlerde ya da aylarda çok çok daha iyi olabileceğini en azından risklerin ortadan kalkıncaya kadar görüyorum. Yine dediğim gibi kendiniz bir kontrol edin arkadaşlar. Kendiniz detaylı bir şekilde araştırın ve videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Önümüzdeki 2024 senesi içerisinde altın ve gümüşün her videomda elimden geldiğince anlatıyorum. Çok sert bir şekilde yukarı gidebileceğini düşünüyorum. Altın ve gümüş fonlarında lütfen kendiniz bir takip listenize alın, kendiniz bir araştırın. Eğitim videolarımızı izleyerek ne yapabilirsiniz? Bu fonları nasıl inceliyoruz, nasıl bakıyoruz, kendiniz de ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.